Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, sağlığında sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimiz arkadaşlar. Şimdi bir modelimiz vardı. O modelimiz e, örümcek üzerinde tek yaprak olarak vardı. Bir arkadaş yorum yazmıştı. Bunu üçlü yaprak yapar mısınız demişti. Ama üçlü yaprak tek örümceğin üzerine yapınca kaldırmazdı alt kısım, örümcek kısmı onu kaldırmazdı. Biz de onun alt kısmını biraz değiştirdim. Farklı bir şey yapıp tasarı, tasarım bir modelle geldim arkadaşlar. Yani o tekli yaprağı alt kısmını değiştirerek tasarladım. Şimdi kullandığım renkleri göstereceğim. iki yüz elli dört numara morum altın başak. Bu rengimde aslında şuraya yazıyorum da arkadaşlar. Keçeli kalemimi kaybettim. Leylak dört yüz yirmi üç numara. Bunları kullandım. Şimdi size sarıyla anlatacağım arkadaşlar. Sarıyı açık renk olduğu için daha rahat anlatırım diye. Altın başak altı yüz numara. Yeşilimin tonunu e, maalesef ki yazmamışım. Şimdi modelimizi gösterelim öncelikle tabii ki. Bakın modelimiz bu. Bu yapraklar tek bir örümcek üzerinde bir videomuz vardı. Arkadaş bu yaprağı e, üçlü istedi ama o tek örümceğe uygun olmayacağı için ben de böyle bir alt zemin oluşturdum. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi alt zemini ilk başlarken sorun yaşamayın diye ben burada ipimi kırdım. İlk başlıyormuş gibi başlayacağım arkadaşlar. Dediğim gibi sorun yaşamanızı istemiyorum. İpimi tığıma sabitledim ilk başlarken. Şimdi burayı ilk tığ battısı olarak giriyorum. İpimi tığıma sabitledim. İlk tığ battısına girip kapattım. İlk başlarken bir, iki, üç, dört zincir çektim. Başına iki aldım. Bir tığ battısı bırakıp ikinciye girdim. iki çektim. iki, iki çektim. Şimdi bir, iki, üç adet zincir çektim. Bu birinci trabzan. Başına bir aldım. Bu yapmış olduğum çubuğun içine girip önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. İkinci trabzan, üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı. altı adet trabzan yaptım. Başına iki kez aldım. Bir tığ battısı bırakıp ikinciye girdim. iki, iki, iki çektim. üç adet zincir çektim. Bu birinci trabzan. Başına bir alıp bu boşluğa girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. İkinci. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Üçüncü. Aynı işlemle dördüncü, beşinci ve altıncı. Başına iki kez alıp bir tığ battısı bırakıp ikinciye girdim. iki, iki, iki çektim. üç zincir çektim. Bu birinci trabzan. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. İkinci, üçüncü. Aynı işlemle altı tane trabzan yapıyorum. dört, beş, altı. Başına iki alıyorum. Bir tığ battısı bırakıp ikinciye giriyorum. iki, iki, iki çekiyorum. üç adet zincir çektim. Buraya girip yine toplamda altı tane trabzan yapıyorum. Çekmiş olduğum üç adet zinciri birinci trabzan olarak sayıyorum. üç oldu. dört, beş, altı. Başına iki aldım. Bir tığ battısı bırakıp ikinciye girdim. iki, iki, iki çektim. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar alt çimenini. Şimdi bu noktada üç zincir çektim. Bu birinci trabzan. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Bu şekilde iken yedi adet zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum tersine. Hemen bu önümdeki ilk tepenin ilk trabzanına girip sabitliyorum. Tekrar dönüş yaptım düz yüzüne. Burada bir yuva oluşturduk. Yuva içerisine girdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. beş adet zincir çekiyorum. Bu iki trabzan arası girip kapattım. dört zincir çekiyorum. Yuvaya girip kapatıyorum. Bir tane dalımız hazır. Tekrar dört zincir, başına iki kez aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. beş zincir. Bu iki trabzan arası girip kapattım. bir, dört zincir, yuvaya girip kapattım. Bu ikinci dalım. Aynı işlemle üçüncü dalımı yapıyorum. dört zincir, başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim.
beş zincir iki trabzan arası girip kapattım. dört zincir çekip yuva içerisine girip kapattım. Bakın bu şekilde üç tane dalımız oluştu burada. Şimdi burada iki tane trabzan yapmıştık ve dönüp yuvayı oluşturmuştuk ya. Bu iki trabzan içerisine bir sık iğnesiyle girdim. iki trabzanımı yapmıştım önceden. Başına bir aldım, yuvaya girdim. Üçüncü trabzan, dördüncü, beşinci ve altıncı. Yani tamamlamış olduk. Şimdi başına iki alıyorum. Bir tığ battısı bırakıp ikiye giriyorum. iki, iki, iki çektim. üç zincir çekip başına bir alıp girdim. Yine altı tane trabzan yapıyorum. dört, beş, altı. Başına iki alıyorum. Bir tığ batısı bırakıp ikinciye giriyorum. iki, iki, iki çekiyorum. üç zincir yuvaya girdim. altı tane trabzanımı yapıyorum. dört, beş, altı. Başına iki aldım. iki, bir tığ batısı bırakıp ikiye girdim. iki, iki, iki çektim. Yine altı trabzan yapacağım. Yani arkadaşlar şimdi bu motifin e, üç yaprağını yaptık ya, zemin oluşturduk ya. Şöyle indik. Araya ben bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yaptım. Şu da sekizinci dönüp yuvam oluşturdum. Arada altı tane bu yapraktan kalmış oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani siz ilk motifin arasını kaç bırakmışsanız daha sonraki motiflerin arasında o şekilde yapıp yine yuvanızı yapıp bu şekilde dal kısmını yapacaksınız. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek. Bu şekilde alt zeminine gittik arkadaşlar. Dediğim gibi ilk yaptığınızda bu arayı kaç bırakıp dönmüşseniz o şekilde. Mesela arada bir, iki, üç, dört, beş, altı kalmasını mı istiyorsunuz? yedi tane tam yapıyorsunuz. sekizinciden dönüp yedincinin üzerine yuva oluşturup arada altı tane bırakıyorsunuz. Şimdi burada hemen sarı rengimle yapacağım. Çünkü açık renkle daha rahat gösterebilirim diye düşündüm. Biraz daha yakın bir çekim. İpimi tığıma sabitledim. Burada üç tane dalımız var. Üzerlerinde beşer zincirli yuvalar var. Şöyle bir genişletelim bu yuvalarımızı. Rahat doldurmak için. Üzerindeki o beş zincirli yuvaları.
Şimdi ipimi tığıma sabitledim. Düz yüzünden ilk yuvama giriyorum. Bir sık iğnesiyle giriş yaptım. Bir zincir çektim, yuvaya girdim, ilmek aldım. Zincir çektim, dibinde iki tane ilmeğim oluştu. Biraz daha yakınlaştırayım. İki ilmeği birden kapattım. İlmeğime zincir çektim. Hemen dibindeki bu sarı yuvaya giriyorum. Sarının içine. İpin ucunu aldım, ilmek aldım, dibinde zincir çektim, iki oldu. Yeşil yuvaya giriyorum, ilmek alıyorum, dibinde zincir çekiyorum, üç oldu. İpin ucunu alıp iki çektim, ipin ucunu alıp iki çektim. Bir zincir çektim dibinde. Birinci ilmeğim elimde, tığımda. Dibindeki yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim, tığımda tutuyorum. Bakın sarının ikinci yuvasına giriyorum. İlmek aldım, dibinde zincir çektim, tığımda tutuyorum, üç. Yeşil yuvaya girip ilmek aldım, dibinde zincir çektim, dört oldu. İpin ucunu aldım, iki çektim. İpin ucunu alıp iki çektim. İpin ucunu alıp iki çektim. Bir zincir çektim ilmeğime. Bu birinci ilmeğim. Dibindeki yuvaya giriyorum. İlmek aldım, dibinde zincir çektim, iki. Yandaki yuvaya giriyorum, ilmek alıyorum, dibinde zincir çekiyorum, üç. Bir alt sıradaki sarı yuvaya giriyorum, ilmek aldım, dibinde zincir çektim, dört. Yeşil yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim, beş. İpin ucunu aldım, iki çektim. İpin ucunu alıp iki çektim. İpin ucunu alıp iki çektim. İpin ucunu alıp iki çektim. Bir zincir çektim ilmeğime. Hemen dibindeki yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim, iki oldu. Yandaki yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim, üç oldu. Yandakine girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim, dört. Bir alt sıradaki yuvama girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim, beş. Altıncı ilmeğimi yeşil yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim, altı. İpin ucunu aldım, iki kapattım, İpin ucunu alıp iki kapattım. İpin ucunu alıp iki kapattım, İpin ucunu alıp iki, iki kapattım. Bir zincir çektim. Dibindeki yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim, iki. Yandaki yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim, üç. Yandakine gir, ilmek al, dibinde zincir çek, dört. Bir yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek, beş. Burada sarıda son yuvamız var. İlmek aldım, dibinde zincir çektim, altı oldu. Yedinci ilmeğimi yeşil yuvaya girdim. İlmek aldım, dibinde zincir çektim. İpin ucunu alıp iki çektim. İpin ucunu alıp iki çektim. iki, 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 iki çekip geriye gittim. Bir zincir çektim.
Dibindeki yuvaya girdim, ilmek aldım, zincir çektim iki. Yandaki yuvaya girdim. Bakın çok belli ediyor batacağınız yerler. İlmek aldım, dibinde zincir çektim üç. Yandakine gir, ilmek al, dibinde zincir çek dört. beş. Yandakine gir, ilmek al, dibinde zincir çek altı. Buradan sarıdaki son yuvama girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim yedi. Sekizinci ilmeğimi yeşil yuvadan girdim, aldım, dibinde zincir çektim. İpin ucunu aldım, iki kapattım. sekiz tane ilmeğimiz oldu arkadaşlar. iki kapattım, iki kapattım, iki kapattım. İpin ucunu alıp iki kapattım. İpin ucunu alıp iki, iki kapattım, geriye gittim. Yaprağımızın boyutunu tamamladık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip dibindeki yuvaya girip kapattım. Şimdi buradaki yuvalara sık iğne yaparak aşağı ana yuvaya gidiyorum. Üzerindeki yuvalara sık iğne yapıyorum. Bakın son yeşil e, sarı yuvama girdim. Şimdi buraya ulaşmak için iki adet zincir çekiyorum. Yeşil yuvamın içerisine girip sabitliyorum. Birinci yaprağımız hazır. Gördüğünüz gibi. Şimdi araya üç adet zincir çekiyorum. Buradaki ikinci yuvama giriyorum, sabitliyorum. Bir kez daha gösteriyorum arkadaşlar yaprağın yapımını. İçine girdim, sabitledim. Bir zincir çektim, yuvaya girdim, ilmek aldım. İlmeğime zincir çektim. İki ilmeğimi birden kapattım. Bir zincir çektim. Bu sarının içerisine giriyorum. Yuvanın ilmek alıp dibinde zincir çektim iki. Üçüncüyü yeşilden aldım. Dibinde zincir çektim üç. İpin ucunu alıp iki kapattım. İpin ucunu alıp iki kapattım. Bir zincir çektim. Dibindeki yuvaya girdim. İlmek aldım. Dibinde zincir çektim iki. Hemen yanındaki sarı yuvaya girdim. İlmek aldım. Dibinde zincir çektim üç. Dördüncü ilmeğimi yeşil yuvadan aldım. Dibinde zincir çektim dört. İpin ucunu aldım iki kapattım. İpin ucunu alıp iki kapattım. İpin ucunu alıp iki kapatıp geriye gittim. Bir zincir çektim dibinde. Dibindeki yuvaya girdim. İlmek aldım. Dibinde zincir çekip ilmeğime zincir çektim iki. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek. dört oldu. Beşinci ilmeği yeşil yuvadan aldım. Dibinde zincir çektim. İpin ucunu aldım iki, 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 iki kapattım. Bir zincir çektim, dibindeki yuvaya girdim, ilmek aldım, zincir çektim iki. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek üç. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek dört. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek beş. Altıncı ilmeğimi yeşil yuvadan aldım, dibinde zincir çektim. İpin ucunu aldım, iki kapattım, iki kapattım, iki kapattım, iki, ipin ucunu al, iki kapattım. Bir zincir çektim. Dibindeki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek iki. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, zincir çek.
Yandaki yuvaya gir, ilmek al, zincir çek. dört oldu. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, zincir çek. beş. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek. altı. yedinci ilmeğimi yeşil yuvadan aldım, dibinde zincir çektim. İpin ucunu aldım, iki kapattım, iki kapattım. İpin ucunu alıyorum, ikişer ikişer kapatıyorum arkadaşlar. iki, iki. Bir zincir çektim, dibindeki yuvaya girdim, ilmek aldım. iki oldu. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek. üç, dört, yandakine gir, ilmek al, dibinde zincir çek. beş, altı, yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek. yedi. sekizinci ilmeğimi yeşil yuvadan aldım, dibinde zincir çektim. İpin ucunu aldım, iki çektim. İpin ucunu alıp iki kapattım, ipin ucunu alıp iki kapattım. İpin ucunu alıp iki ilmeği kapattım. İpin ucunu alıp iki, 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 iki kapattım. Bu son sıramızda beş adet zincir çekiyorum. Evet arkadaşlar, sekiz tane ilmek yaptığımızda son sıramızı yapmış oluyoruz. beş zincir çekip dibindeki yuvaya girip kapattım. Şimdi yandaki yuvalara sık iğne yaparak yeşil yuvama kadar gidiyorum. Sık iğne yapıyorum. Son yuvama girdim. Sık iğne ile şöyle bakın, yeşil yuvaya ulaşmak için iki adet zincir çekiyorum. Yeşil yuvaya giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Bu şekilde. Şimdi ne yapıyoruz? Araya bir, iki, üç zincir çekip son dalımızın üzerindeki yuvama girip sabitledim. Bu iki yaprakta ne yapmış isem bu yaprakta da aynısını yapıp dönüyorum. Aynı işlemle son yaprağımda yaptım arkadaşlar. Şimdi bakın iki adet zincir çektim, dibine geldim. Yeşil yuvaya girip sabitledim. Bir adet de zincir çekip, bunu kırmak iyi değil arkadaşlar. Sizler elinizle kırmayın. Bakın bu şekilde modelimizi tamamladık. Ben çok güzel bir model çıktığını düşünüyorum ortaya. Bence güzel olur arkadaşlar, yaparsanız pişman olmazsınız. Hem ütü bakımından hem kullanım bakımından hem de güzellik bakımından bence harika oldu. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.